İnsanın da kendine bakması lazım. Takdirini neye yapmış, tercihini neye yapmış, hedefini neye belirlemiş bakmalıdır. Yani sorulsa, bu dünyadaki hedefin nedir diye sorulsa bir kula, eğer o kul bu dünyadaki hedefim ebedi hayatımdır, cenneti kazanmaktır, Allah'ın rızasını kazanmaktır, Allah'ın yakınlığını, dostluğunu kazanmaktır. Bu hayattaki hedefim Allah'a kul olmaktır, dost olmaktır, yakın olmaktır demediyse onun imanı var mıdır? Soralım kendimize. Yeteri kadar bilgimiz var hepimizin. Böyle söylemeyen birinin imanı var mıdır? Cevap yoktur. Böyle birinin imanı yoktur. Neden yok? Çünkü Allah'ı, Allah'ın emrini, Allah'ın hükmünü, Allah'ın takdirini her şeye tercih etmemiş. Ahireti dünyaya tercih etmemiş. Kendisi için başka tercihler yapmış. Böyle bir durumda öyle buyuruyordu. İnsanlardan öylesi var ki, Rabbim bana dünyada ver derler. Böylelerinin ahiretten nasibi yoktur dedi. Ne diyecek? Seni istiyorum diyecek. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyecek. Demediyse imanı yok. Bu bir gönül meselesi. Eğer onun için Allah, Resulü, Allah yolunda cihad etmek her şeyden sevgili değilse, öyle buyurdu. Sizin için Allah, Resulü, Allah yolunda cihad etmek ananızdan, babanızdan, evladınızdan, eşinizden, ticaretinizden, evlerinizden, aşiretinizden daha sevgili değilse Allah'ın emrini, belanızı bekleyin dedi. Senin işin bitti dedi.